Epilepsi krizi anında ne yapmalısınız? Epilepsi, halk arasında sara hastalığı olarak bilinen her yaşta görülebilen kronik bir nörolojik hastalıktır. Peki epilepsi krizi anında neler olur ve nasıl müdahale edilmelidir? Epilepsi krizinin belirtileri nelerdir? Olağan dışı kokuları alma ve kas kasılmaları gibi öncü belirtiler oluşabilir. Kişi bağırabilir ve aniden bilincini kaybedebilir. Yoğun kas kasılmaları görülebilir. Kişinin on yirmi saniye kadar nefesi kesilebilir. Sesli nefes alma ve aşırı tükürük salgılanması görülebilir. Kişi dilini ısırabilir ve kontrolsüz hareketler sergileyebilir. Epilepsi krizinde ilk yardım nasıl olmalıdır? Kişiyi bağlamaya çalışmayın. Çenesi kilitlenmişse açmak için zorlamayın. Yiyecek, içecek vermeye çalışmayın. Müdahale için herhangi bir yabancı madde kullanmayın ve koklatmayın. Kişinin kendini yaralamamasına özen gösterin. Başını çarpmasını engellemek için başının altına yumuşak bir malzeme koyun. Epilepsiye dair farkındalık hayat kurtarır. Paylaşarak daha fazla insanın bilinçlenmesine katkı sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.